Paris Anlaşması aslında 2015 yılında son halini almıştı. Paris Anlaşması müzakerelerinde gerçekten de yani durumu çok özel olan tek ülke Türkiye'ydi. Türkiye bu Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi'nin ekinde ek bir ülkesi olarak tanımlanmış durumda.
Hı hı.
Ek bir ülkesi demek gelişmiş ülke demek. Henüz Paris Anlaşması'nı onaylamamış diğer 5 ülkeyle aynı durumda diye soruluyor.
Evet.
Şimdi diğer 5 ülkenin durumu çok çok farklı. Yani bizimle pek ilgisi yok. Gelişmiş ülke olarak iklim değişikliği bağlamında taahhüt altına sokulması adil bir durum değil. Türkiye'nin gerçekten başka hiçbir ülkede olmayan, az önce açıkladığım özel durumunun mutlaka anlaşılması ve buna ilişkin bir sürecin başlatılması önemli.
Hı hı.
Türkiye'nin bu özel durumu 2015'te Paris'te de kabul edilmişti.